Yürüyüş yapıyorum Kozan'ımız il olması için. Göreve gönüllüyüm inşallah. Ee, Sayın Devlet Bahçeli'den e, il, yüz, il, yüz, yüz ili il olması için mesaj yayınlamış. Ben de onu aldım, çok sevindim ve şu anda da yürüyüşe geçtim, yürüyorum il olması için Kozan'ımızın.
Çok değerli kıymetli hemşehrilerimiz. Bugün burada hep birlikte geçmişten bugüne yapılan tüm il, il olma çalışmaları için bugün yine bir araya gelerek birlik ve beraberlikle yaptığımız bu yürüyüş memleket sevgimizin bir göstergesidir.
Bugün tarihi üç bin yıl öncesine dayanan, kurulduğu günden itibaren medeniyetlere beşiklik yapan, tarihte dünya olimpiyatlarının yapıldığı bin iki yüz yıldır Türk yurdu olan aziz Kozan'ımızın hakkı yaklaşık yüz yıllık hasreti vilayet sancağınızı dikmek için toplanmış bulunuyoruz. Sevgili hemşerilerim, Sayın Genel Başkanım, Bilge Liderim Devlet Bahçeli Bey'in Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yüz il, bir ilçe müjdesi, yıllardır bölgeye sancaktarlık yapan, Akdeniz'den İç Anadolu'ya yüzyıllardır köprü görevi görmüş, tarımı, kültürel mirası, birçok elde, ilden büyük nüfusu, eğitimi, altyapısı, ülkemize yıllardır yetiştirdiği bürokratları, siyasetçileri, iş adamları, sporcuları, sanatçıları, altı ilçenin merkezi coğrafi konumu, turizm potansiyeliyle Türkiye'de il olmayı en çok hak eden Kozan ve bizleri ziyadesiyle heyecanlandırmıştır. Bundan tam elli dört yıl önce rahmetli cennet mekan başbuğumuz Alparslan Türkeş tarafından partimizin kuruluşunda sancaktarlık yapmış Kozan, defaatle bizlerin de şahit olduğumuz şekilde Genel Başkanımız, bilge liderimiz Devlet Bahçeli Bey'in sevgisine ve özel ilgisine mazhar olmuştur Kozan. Başı Toroslar kadar dik, yiğit insanların şehri Kozan. dokuz yüz yirmi üçte il oluşundan yüz yıl sonra hakkını almak için şaha kalmış, tek yürek olmuş Mareşal Fevzi Çakmak'ın şehri Kozan. Sevgili hemşerilerim, buradan tüm hemşerilerime sesleniyorum. bir iki Temmuz tarihinde ikincisini düzenleyeceğimiz Lavanta Festivali'nde şehrimizi şereflendirecek Genel Başkan Yardımcılarımıza hazırladığımız raporları sunacağımıza, Genel Başkanımız, bilge liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'nin desteklerini almak, Kozanlı hemşerilerimin taleplerini iletmek, Kozan'ın ve Kozanlı'nın hak ettiğini alması için gece gündüz çalışacağıma, yetkililere hemşerilerimiz arasında gönül köprüsü kurmak için tüm imkanlarımızı seferber edeceğimize hepinizin önünde şeref sözü veriyoruz.
Da Konuşan tüm konuşmacılara teşekkür ediyorum. Gereken her şeyi söylediler. Ben de fazla Ahmet Bey gibi uzatmayacağım. Ama birkaç şey söylemek istiyorum. Kozan'ın tarihi insanlık tarihi kadar eskidir. Hitit, Asuri, Medler, Persler, Roma, Bizans ve Selçuklu, Osmanlılar yaşamışlardır. En son Türkiye Cumhuriyeti önemli ilçesidir. bin sekiz yüz altmış dörtte, altmış dörtte Sancak Merkezi, bin dokuz yüz yirmi yirmi altıda il merkezi, Mareşal Fevzi Çakmak Kozan Milletvekili yapmış. Biliyorsun Mareşal Fevzi Çakmak Kozan Milletvekili yapmış. Biz aslında hak ettiğimiz hakkımız geri istiyoruz.